Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu dersimizde orta beyni ve arka beyni anlatacağım. Bu dersimiz dördüncü dersimiz artık. Yani 37 dersin dördüncüsüyle devam ediyoruz. Dersimizde daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar bu kitaptan konu anlatımlarını gerçekleştiriyorum. Kitabın linkini videonun altına bırakacağım. Aynı zamanda hangi konuyu anlatıyorsam onun PDF'ini de sizler için yine videonun altına bırakacağım. Bir diğer kitabımız ise bu yıl sizin için hayat kurtaracak olan Sistemler Soru Bankası. Bu soru bankasında çözümlerini yine kendim yapacağım ki şu an zaten kanalda hali hazırda yüklü ama ben tekrar sıfırdan bir daha çekimlerini yapacağım. Her ünitenin sonuna arkadaşlar çözüm yapacağım. İşte sistemlerin hangi konusuysa onlarla alakalı sorularla karşılaşacaksınız. Çok da fazla vaktinizi almadan derse geçmek istiyorum. Şimdi orta beyin dediğimizde aslında orta yolu bulan olarak da aklınızda tutabilirsiniz orta beyin arkadaşlar. Orta beyin çok kıymetli. Neden diyeceksiniz? Orta beyin görme ve işitme refleksleriyle ilgileniyor. Görme ve işitme refleksleriyle ilgilenmesi aslında buna şunu söyleyebilirsiniz. Belki yanlış yazıyorumdur bilemiyorum ama Pavlov'un köpeğini söyleyebilirsiniz. Nasıl? İşte zil çalar, Pavlov'un köpeğine yemek verirler. Zil çalar, Pavlov'un köpeğine yemek verir. Zil çalar, Pavlov'un köpeğine yemek verir. Artık Pavlov'un köpeği şuna alışmıştır. Her zil çaldığında bana yemek geliyor ve zil çalar, Pavlov'un köpeğinin ağzının salyası akmış olmasına rağmen yemek gelmez. Neden? Çünkü refleksini, o işitme refleksini kendinde oturtmuştur. Ya da yolda yürürken birisi sana Ali diye bağırır. Ama aslında bağırdığı Ali sen değilsin, başka bir Ali'dir. Bu senin için nedir? Bir işitme refleksi, birinin sana seslendiğini düşünüyorsun. Ya da diyelim ki aydınlık bir ortama girdiniz, göz bebekleriniz küçülür. Ya da karanlık bir ortamdasınız, göz bebekleriniz büyür. Bu da görme refleksi olarak karşınıza çıkar. Aslında orta beynin buradaki görevi işitme ve görme refleksini yapmak. Yani sıcak görünce elinizi birden çekmeniz bu orta beynin yaptığı refleks değil. Ya da hapşırıyorsunuz, bu da orta beyinle alakalı bir refleks değil. Orta beynin refleks olarak ilgilendiği tek şey bir işitme refleksleriyle ilgileniyor. Bir de arkadaşlar görme refleksleriyle ilgileniyor. Onun dışında orta beyin kas tonusunu yani vücut duruşunu ayarlamayla ilgilenir. Peki hocam kas tonusu ne demek? Kas tonusu dinlenme halindeyken kaslarınızın hafif kasılı kalmasına verdiğimiz isimdir sevgili arkadaşlar. Yani dinlenme halindeyken gerçekleşen bir durum. Geldim arka beyine. Arka beyni biz kendi içerisinde 3'e ayırıyoruz ama beyin noktasında bir ayrımı tekrar hatırlayacak olursak biz beyni kaça ayırmıştık? Ön beyin demiştik. Sonra ön beyni de 3 uç beyin ve ara beyin diye ayırmıştık. Sonra az önce gördük görme ve işitme refleksiyle ilgilenen orta beyin ve bir de şimdi göreceğimiz arka beyin olmak üzere 3 bölümden oluşuyor. Arka beyin ise sevgili arkadaşlar kendi içerisinde beyincik, omurilik soğanı ve ponstan meydana geliyor sevgili arkadaşlar. Peki bunlar ne işe yarıyor? Öncelikle bakın daha önceki dersimizde ben size beynin yapısındaki şekli gösterirken şuradaki çıkıntının pons olduğunu göstermiştim. Şöyle büyükçene göstereyim ben size. Hemen ponsun hemen altında omurilik soğanı, arka tarafta ağaca benzeyen bir yapı ile bulunanı da biz beyincik adını vermiştik. Şimdi sevgili arkadaşlar arka beynin esas yapısına bakacak olursak, hatta mesela biz bunu kendimiz çizecek olursak, örnek veriyorum ben şimdi çizeceğim bunu. İşte sorry, şu normal kalemi alayım. Ben şimdi bunu çizeceğim. Bakın şöyle bir çıkıntı var. Aşağıda bir çıkıntı daha var. Devam ediyor. Şurası zaten şöyle dümdüz. Sonra arkadaşlar şurada şöyle ağacımsı bir yapı var. Şöyle gördünüz mü? Bu gördüğünüz yapı da sevgili arkadaşlar bize kimi gösteriyor? Beyinciği gösteriyor. Bakın üstte bulunan buraya biz pons adını veriyoruz. Altta bulunan bu yapıya biz sevgili arkadaşlar omurilik soğanı adını veriyoruz. Ve arkada bulunan bu yapıya da ise biz beyincik adını veriyoruz. Bunların aslında omurilik soğanının ve beyinciğin farklı tür isimlerini de duyabilirsiniz. Omurilik soğanını arkadaşlar hayat düğümü olarak duyabilirsiniz. Çünkü omurilik soğanı zarar gördüğünde kişinin ölümüyle sonuçlanabiliyor. Beyinciği ise arkadaşlar hayat ağacı olarak karşınıza çıkabilir. Bunları da yine bilmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi Pons'la başlamak istiyorum. Pons orta beyin ile omurilik soğanı arasında yer alır. Bakın burası çok kıymetli. Şimdi buraya aynısını bir daha çizeyim. Şu pons olsun, şu omurilik soğanı olsun. Bakın şurası pons. Hemen şurası omurilik soğanı. Hemen şu üst kısımda ise arkadaşlar orta beyin var. Tamam, bakın biri beynin direkt kısmı, diğer ikisi de işte arkadaşlar arka beynin iki parçası. Bakın orta beyin, pons ve omurilik soğanı şu şekilde arka arkaya geliyorlar. Orta beyin, pons ve omurilik soğanının oluşturduğu yapıya biz beyin sapı adını veriyoruz. Tekrar ediyorum. Orta beyin, pons ve omurilik soğanının oluşturduğu yapıya biz beyin sapı adını veriyoruz arkadaşlar.
Pons'un bir diğer görevi ise ki bence en kıymetlilerinden bir tanesi beyincik yarım kürelerini birbirine bağlayan ve impuls iletimini sağlayan yapıdır. Şimdi beyincik yarı küreleri, o zaman ben buradan şunu çıkarıyorum. Aa hocam, uç beyin de iki yarım küreden oluşuyordu. Bak beyincik de iki yarı küreden oluşuyor değil mi? Aynı mantıkla ilerleyebilirsiniz. Uç beyinde beyincik de iki yarım küreden oluşuyor. Beyinciğin iki yarım küresini bir arada tutan ve aralarında impuls iletimini sağlayan yapıya biz arkadaşlar pons adını veriyoruz. Pons bu noktada bu görevi üstleniyor. Geldim beyinciğe sevgili arkadaşlar. Beyincik iki yarı küreden meydana geliyor. Az evvel söyledik. Beyincik yarı kürelerini bir arada tutan kısma ise biz pons adını veriyoruz. Ben uç beyinden enine kesit almıştım, hatırladınız mı? Aynı enine kesiti ben bir de beyincikten alıyorum. Bakın diyelim ki beyincikten bir enine kesit aldım şu şekilde ve bu beyinciğin bir iç kısmı bulunuyor, bir de dış kısmı bulunuyor. Beyinciğin arkadaşlar dış kısmında bulunan yapı boz maddedir. Şöyle griyi ayarlayamadım şimdi, şununla idare edin. Dış kısmı boz madde, iç kısmı ise ak madde olarak görünecek. Yani şurası dış kısmı boz madde, beyinciğin iç kısmı ise ak madde bulunacak. Tıpkı kim gibi? Uç beyinle aynı mantıkta. Beyinciğin bir diğer adına ise ben arkadaşlar ne adını veriyorum? Hayat ağacı adını veriyorum. Beyincik denildiğinde, bakın burası çok kıymetli. Beyincik denildiğinde ne yarı küre aklınıza gelsin ne de boz maddesi, iç maddesi. Beyincik denildiğinde aklınıza gelmesi gereken kelimeyi ben buraya size yazıyorum. Sadece 5 harften oluşuyor. Denge. Sınavdan çıktınız, abi bu sınav beni salladı ya. Eğer beyincik olmasaydı gerçekten sallanıyor olurdun derim ben de sana. Çünkü beyincik sizin dengede kalmanızı sağlıyor. Etrafınızı döndüğünüzde dursanız bile etrafınız dönüyormuş gibi hissedersiniz. Ama beyincik sizi dengede tutar. Ayağa kalkarsınız, dik durursunuz, beyincik sizi dengede tutar. Yani kardeşim beyinciğin görevi buradan süre gelecek olursa kas hareketlerini düzenler ve vücudun dengesini sağlar diyeceksiniz. Peki beyincik bunu neye göre yapıyor? Neyle birlikte yapıyor? Burası da benim için çok kıymetli. Beyincik bunu hem iç kulaktan gelen hem de gözden gelen verilerle yapar. Ben sınıfta bunu anlatırken şöyle anlatıyorum. Hatta siz de deneyebilirsiniz. Her gün girip çıktıkları sınıf sonuçta. Kalk ayağa diyorum mesela, işte Kime diyelim kalk? Zeynep'e diyelim. Zeynep ayağa kalkıyor. Gözü açık şöyle bir yürüyor. Tekrar geri dönüyor Zeynep. Zeynep diyorum şimdi gözün kapalı yap. Zeynep bu sefer daha yavaş adımlarla gidiyor. Neden? Çünkü bir yere çarpma ihtimali ya da yamuk gitme ihtimalini düşündüğü için. O yüzden hem gözümüzden hem de kulağımızdan gelen verilerle beyincik dengeyi sağlıyor. İç kulak dedik biz. Neden? Çünkü iç kulakta denge ve işitme merkezi iç kulakta bulunduğu için arkadaşlar. Peki bir diğer kısım ki böyle sorularla karşılaşabileceğinizi düşündüğüm için diyoruz ki biz beyinciği zarar gören veya ameliyatla alınan bir kişide ne gibi durumlar gözlenebilir? 1. Yürümede bozukluk, çünkü dengeyle ilgileniyoruz. 2. Denge kaybı ve 3. Kalemi eline alır ama yazma işlemini gerçekleştiremez sevgili arkadaşlar. Ya da bir kuşun beyinciğinde zarar gördüğünde mesela havaya atmadığınız müddetçe uçamaz, ağzına yemek vermediğiniz müddetçe yiyemez. Bunlar örnek olarak verilebilir. Ve son olarak omurilik soğanı. Ben gittim şimdi omurilik soğanından bir enine kesit aldım, tamam mı? Omurilik soğanından aldığım enine kesit şu şekilde. Ama bu sefer işin rengi birazcık değişecek gibi duruyor. Şimdi nasıl değişecek omurilik soğanında işin rengi? Şu şekilde değişecek arkadaşlar. Bu sefer iç kısım boz madde, dış kısım ak madde olacak. Bakın dış kısımda ak madde, iç kısımda ise boz madde bulunacaktır diyoruz omurilik soğanında. Peki omurilik soğanının görevi ne? Omurilik soğanının görevini de ben size şuraya iki kelimeyle yazacağım. Hayati refleksler dediğinizde aklınıza gelmesi gereken şey omurilik soğanıdır. Hocam hayati refleksler ne? Hayati refleksler şunlar: solunum, dolaşım, boşaltım gibi sistemleri kontrol etme gibi durumu var. Aynı zamanda ayrıca çiğneme, yutma, öksürme, hapşırma gibi vücut içi reflekslerinizi de yine kontrol ediyor. Ve bir de iç organların çalışmasını denetliyor. Yani nereden baksanız çok kıymetli, çok önemli görevleri omurilik soğanı burada sırtına yüklüyor. Ama yine söylüyoruz, en kıymetli görevi hayati refleksleri yönetmesi sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Beyin kabuğundan çıkan, şimdi burası çok önemli. Beyin kabuğu diye nitelendirilen yer neresi ben hatırlamıyorum derseniz, beyin kabuğu diye nitelendirilen yer uç beyindir arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Beyin kabuğu, uç beyin, beyin korteksi, bunların hepsi aynı anlama gelmektedir.
Beyin kabuğundan çıkan refleksler omurilik soğanına geldiği zaman çapraz yapıyor. Yani aslında burada size söylediği şey şu. Örnek veriyorum, şurası beyninizin tamamının olduğunu farz ediyorum şu an tamamen. Şurası beyninizin giriş noktası ki en üst noktası olarak gördük. Şurası uç beyin, şurası da artık çıkış noktası omurilik soğanı. Beyin kabuğundan gelen sinirler omurilik soğanında ne yapacak? Çapraz yapacak, tamam mı? Beyin kabuğu neydi? İki tane lobdan oluşuyordu. Sağ lob ve sol lob. O zaman kardeşim demek ki ben buradan şunu çıkarıyorum. Sağdan çıkan sinirler omurilik soğanında sola, soldan çıkan sinirler omurilik soğanında sağa giriş yapıyor. Ve bu yüzden de ne meydana geliyor biliyor musunuz? Beynin sağ tarafı vücudun sol tarafını, beynin sol tarafı ise vücudun sağ tarafını kontrol etmektedir. Ve bu kontrol mekanizmasından sonra dolayı aslında sizin beyninizin sağ tarafı sol elinizi, beyninizin sağ tarafı ise mesela sağ elinizin kontrolüyle ilgileniyor. Ya da beyninizin sol tarafı sağ gözünüzle, beyninizin sağ tarafı sol gözünüzle ilgileniyor gibi düşünebilirsiniz. Ve son olarak biyonotumuza gelecek olursak da omurilik soğanı zarar gören bir kişi hayatını kaybedebilir. Bakın kaybetmese bile çok ciddi anlamda sıkıntılar yaşayabilir. Solunum cihazına mesela bağlı olabilir gibi arkadaşlar problemlerle karşılaşabilir. O yüzden omurilik soğanı çok ama çok kıymetlidir. Ve böylece dersimizi burada knockout yani sonlandırıyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki kısımda, bir sonraki dersimizde yani omurilik ve çevresel sinir sistemi kısımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalıyorsunuz. Biyosentezle kalıyorsunuz. Dertleriniz değil, netleriniz artsın arkadaşlar.